Merhaba, benim adım Alexandra, fizyoterapistim. Ve size burada Down sendromlu bebeklerle nasıl hareketler yapacağınızı göstereceğim. Bugün burada Livia ve Rodrigo'nun bebekleri Alice ile birlikteyiz. Ve size 0 ila 3 aylık bebeklerle nasıl çalışabilirsiniz onu göstereceğiz. Bebeğinizi dizinizin üzerinde hareket ettirmek harikadır. Çünkü göz teması kurabilirsiniz. Bebek dizinizin üzerindeyken onu nazikçe bir o yana bir diğer yana sallayabilirsiniz. Ayaklarına hafifçe baskı yaparak bacaklarını da hareket ettirebilirsiniz. Ah beni itiyor musun? Çok güçlüsün. Bu erken aşamada onun dokunma hissini geliştirmek için kullanacağınız enteresan bir şey bebek saç fırçasıdır. Şimdi uygulayacağımız basit bir yol ayaklarının altını gıdıklamak olacak. Merhaba oradaki minik ayak. Merhaba. Bu pozisyon da çok iyidir. Söylediğim gibi çok dikkatli olun. Çünkü yeni doğan bebekler henüz başlarını kontrol edemezler. Siz de küçük hoplatmalarla çalışmaya başlayabilirsiniz. Hop, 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 hop. Bebekleri karınlarının üzerine koymak onlar için çok önemli. Bu başlarını kontrol etmeleri için onları teşvik eder. Sırt kaslarını, kollarını ve ellerini de güçlendirir. Bir şey denemesi ve başarması onun için tatmin edici. Bir diğer önemli nokta oyuncakları algısını harekete geçirmek için kullanmaktır. Bu şekilde birçok şeyi teşvik edebiliriz. Görüş. Sesler. Alice nereden geliyor bu ses? Duyuyor musun? Ona bir sesi yaklaştırdığımızda bebek ilgilenir ve oyuncağa bakar. İlk olarak siz oyuncağı keşfetmesine yardım edersiniz. İşte böyle. Aferin Alice. Evet, Alice. Buradan geliyor. Bak bakalım buna. Sevdin mi? Tekrar onun elini kolunu hareket ettiriyorum. Oyuncağa ulaşması için. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Alice epey oynadı. Gelecek videomuzda daha fazla egzersizlerle devam edeceğiz. Bu videolarla bizim amacımız... Sizlere bebeğinizle nasıl çalışabileceğiniz hakkında fikirler verebilmek